Bir erkek sizin bütün şartlarınızı kabul ederek size geri dönmek istediğinde aslında vazgeçmeye en yakın noktadadır. Siz dersiniz ki bütün bunları kabul ettiğine göre demek ki beni çok seviyor. Doğru ama büyük ihtimalle bilinçaltı sizi sevmekten nefret ediyor. Bu tarz dönüşler bütün şartlarınızı, bütün taleplerinizi kabul ederek evlilikse evlilik, çocuksa çocuk, senin için onu bırakırım, bunu yaparım. Bu tarz dönüşler genelde üçüncü tip dönüşlerdir. En kararlı, en istekliymiş gibi görünen dönüşlerdir ama çoğu zaman da çok kısa ömürlü olurlar. İlk baştaki o inanılmaz heyecan çok çabuk yok olur. İstek, isteksizliğe çok çabuk döner. Bunun da altında erkeğin bilinçaltının esir düşmüşlük algısı vardır. Erkeğin beyni acil olanı önce ne pahasına olursa olsun çözüp sonrasını sonra düşünmeye programlıdır. Yani önce yapar, sonra düşünür. Önce çeki yazar, sonra nasıl ödeyeceğine kafa yorar. Benim için bu kadını kaybetmek ölümle eşdeğer. O yüzden çıkaracağım çek defterimi. Bankada bunu karşılayacak hiçbir şeyim olmamasına rağmen çeki yazacağım. Kadınla bir şekilde barışacağım. Onu elimde tutacağım. Sonra para biriktireceğim. Kadınsa diyor ki işte aklı başına geldi. Demir tavında dövülür. Bütün isteklerimi, taleplerimi ondan bir an evvel alma zamanım. Ne yapıyor? Adamın yazdığı karşılığı olmayan çekin vadesini öne çekmeye çalışıyor. Erkek beyni ne yapıyor? Vadeyi ötelemeye çalışıyor. Hadi bakalım buradan kavgalar çıkıyor. Erkeğin beyni çabucak masadan kalkıyor. Diyor ki yok ya, ben bunun için mi yapıyorum bu kadar fedakarlığı? Bunun için mi değişeceğim? Ve ilişki çöpe gidiyor. Mutlu olan yok. Erkek kadını, kadın erkeği anlayacak. Erkeğin bilinçaltı neden bu kadar seviyor olmaktan nefret ediyor? Çünkü en temel korkusu kontrol kaybı, özgürlüğünü kaybetmek, esir düşmek. Kadının bütün şartlarını kabul ederek geldiği zaman kendini o sevgiye esir düşmüş gibi hissediyor ve bilinçaltı zaten pusuda bekliyor. Kadının bir ayağı kaysa da bu ilişkiden kaçmak için bir fırsat olsa diye. Kadın ise orada öz değerini korumak için bu kadar şeyden sonra kabul ettim, sana inandım, sen de sözlerini derhal tutacaksın diye adamın üzerindeki baskıyı arttırdığı için bir de şöyle bir gerçeklik var. Kadınlar erkeğin sevgisini erkeğin onlar için yaptığı değişiklikler üzerinden ölçtüğü için ve erkek de bunu bildiği için birçok şeyi çok hızlı şekilde değiştiriyor. Kendi konfor alanından çok hızlı çıkmış oluyor ve enerjisi çok çabuk tükeniyor. Kadının kafasında neler oluyor? Adamı bir kere daha hayatına bırakmış olmaktan dolayı zaten çevresi onu yadırgıyor. Hem kendine hem çevresini ispat etmesi gereken bir şeyler var. O yüzden adamı sıkıştırmaya başlıyor. Hadi verdiğin sözleri tut, çeki öde vesaire. Adam o baskının altında ilişkiyi sorgulamaya başlıyor. Zaten bilinçaltı pusuda bekliyor ilişkiden kaçmak için bir fırsatı. Geri dönen adam çok başka şeyler söylüyor olsa da inanın bana aynı insan. Sadece size olan hislerinin derinliğini fark etmiş vaziyette ve bunlar için daha çok bedel ödemeye hazır. Ama bedel ödemeye hazırlık bankada o bedelin hazır bulunduğu anlamına gelmiyor. Adamın bunu biriktirmesi lazım. Bunu biriktirmesi için de ilişkinin onu beslemesi lazım. Kadın burada baskıyı arttırdı mı adam beslenmek şöyle dursun iyice tükeniyor, kaçıp gidiyor.